Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bu videomda size bu gördüğünüz parmaksız eldiveni tarif etmek istiyorum, anlatacağım. Gördüğünüz gibi 7-8 yaşlarında, 9 yaşlarındaki çocuklarımıza rahatlıkla olabilecek bir eldiven. Aslında yün olduğu için ben bile elime geçirsem esneme yapabiliyor. Şöyle bakın, hatta göstereyim size. Bakın ben kendi elime bile geçirebiliyorum ama tabii ki biraz sayıları küçük. Şöyle bakın. Kendimizi yapacak olursak biraz daha uzununu ve biraz daha genişini düşünebiliriz. Bu dediğim gibi 7-8 yaşlarında, hatta 9-10 yaşa kadar rahatlıkla çocuklarımızın giyebileceği bir eldiven olacak. Şimdi arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. İpim bebe ipi. Elimde kalan bir iple yapıyorum. Zaten çok az ip gidiyor. Elimde benim bir Nako Lüks Minnoş ipim vardı. Onunla yaptım. Bir parçasını bitirdim. Şişlerim de 3,5 numara. Yani Lüks Minnoş'la 3,5 numara şişle güzel bir eldiven yapacağız. Evde kalmış iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Eğer ipiniz kalınsa aynı sayıları kendiniz için de kullanırsınız. Yalnız şu mesafeyi ve şu boyları daha uzun yapacaksınız. Daha da büyük yapmak isterseniz biz bunu 41 ilmekle başlayacağız. Siz 51 ilmekle başlayıp şu mesafeyi daha uzun yaparsınız. Dediğim gibi bu mesafeyi daha uzun yaparsınız. Tabii ki parmak boyu ve şu el boyunu uzatırsınız. Size göre de gayet rahat olabilecek bir eldiven. Şimdi ilmeklerimizi atarak başlayalım. Şöyle ipimizi iki kat yaptık. Klasik ilmek atacağız. Bunu örgüyü yeni başlayanlar için gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle her örgümün başında mutlaka gösteriyorum bilmeyenler için. Bu şekilde bakın ilmeklerimizi atıyoruz. Böyle. Şimdi hızlı bir şekilde ilmeklerimizi atalım ve örgümüze başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilmeklerimizi attık. Burası 41 ilmek. 41 ilmek. Niçin tek sayı kullanıyoruz? 20 ilmek bir tarafta kalacak, 20 ilmek bir tarafta kalacak. Aradaki bir ilmek parmağımızı oluşturacak şöyle. Onun için eğer bunu daha büyük yapacak olursanız tek sayıları düşünün. Çünkü iki tarafı eşit sayı bırakıp ortadaki o tek sayıyla parmağı götüreceğiz. Şimdi 41 ilmeğimizi attık ve şöyle düğüm atıyorum bir tane ve tekli lastik yapıyoruz ilk önce. Birinci ilmeğimi aldım. Bir ters bir düz tekli lastik yapıyoruz normal. Bir önden bir arkadan.
Bir ters, bir düz. Yine bunu da bilmeyenler için gösteriyorum. Bir ters, bir düz. Her sırada böyle ters olanı ters, düz olanı düz olarak örerek tekli lastiğimizi oluşturacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle başa geldim. Bakın ikinci sırayı da göstereyim size. İlk örgüm ters olmuş. Onu örmeden aldım. Düz olanı düz, ters olanı ters. Bu şekilde tersi ters, düz ilmeği düz örerek tekli lastik bölümünü bir tamamlayalım. Bileğe kadar bu şekilde arkadaşlar tekli lastiğimizi örmeye devam edelim. Ters olanı tersten, düz olanı düzden alarak önden ve arkadan. Şimdi şu bölümü geçelim. Şöyle göstereyim bilek bölümünü. Buranın uzunluğunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ondan sonra parmağa geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar bilek bölümünü tamamladık. Burası 16 sıra. Yani bu tekli lastiğimiz 16 sıradan tamamladık. Ama siz istediğiniz boyda bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. O size kalmış. Şimdi artık düz bölüme geçeceğiz ve burada şu parmak bölümünü ayıracağız, baş parmağı. Hemen alalım, örgümüze başlayalım. Şöyle birinci ilmeği aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 ilmeğimi ördüm. Bakın 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 ilmek de burada var. Arada bir ilmeğim boşta kaldı. 41 ilmek ya örgümüz. Bu bir ilmekten bu baş parmağını çıkaracağız. Şimdi buraya bir tane gizli artış yaptım. Ve bu bir ilmeğimi düz olarak ördüm ve hemen yanına şöyle bir gizli artış daha yaptım. Ve burayı başa kadar gidiyorum.
Düz olarak. Yani baş parmağımızın sağında ve solunda 20'şer ilmek var. 20, 20, 40, 41. ilmeğimiz de baş parmağımızı oluşturuyor. Şimdi buraya gidelim ve tersten dönelim. Terste herhangi bir işlem uygulamıyoruz zaten. Döndük. Şimdi arkadaşlar burayı şöyle beraber geçelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakın artırdığım ilmek. Bunu da yine normal bir şekilde alıyorum. Burası iyice sıkı oluyor. Bakın artırdığımı ördüm. Aradaki bir ilmeği ördüm ve yanındaki artırdığım ilmeği ördüm. Evet, terste bir şey yok. Olduğu gibi gidiyoruz. Gidelim, dönelim. Şimdi ön yüze geldik. Yine 20 ilmeğimizi örüyoruz. Bu 20 ilmekler değişmiyor arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dediğim gibi bu 20 ilmek değişmiyor. Aradaki parmak bölümü büyüyor. Şimdi buraya yine bir gizli artış koydum. Arada 3 ilmeğim var. 1, 2, 3 ilmeğimi ördüm. Tekrar bir gizli artış daha koydum. Ve bu taraftaki kalan 20 ilmeğimi örüyorum. Bunu örüp arkadan yine biraz evvelki yaptığımız gibi ters örgümüzü yapıp başa gelelim. Şimdi yine ön yüzdeyiz arkadaşlar. Burayı yine beraber geçelim. 20 ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dediğim gibi bu 20 ilmek değişmiyor. Bakın şu aradaki artırdıklarımız gelişiyor. Baş parmağın gireceği bölüm. Şimdi buraya yine bir gizli artış yapıyoruz. Buradaki 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ördüm ve bir gizli artış daha yapıyorum.
Yine burada 20 ilmeğim var. İki tarafın 20 ilmeği aynı duruyor. Aralar büyüyor. Bunu gidiyoruz. Bu şekilde şu parmağımızı bir oluşturalım arkadaşlar. İlerletelim örgümüzü. Şuraya kadar bir gelelim. Şimdi arkadaşlar parmak genişliğimiz oluştu. Şu arada 15 ilmek oldu. Yani 7 defa artış yapmış olduk. 7 buradan, 7 buradan 14 artış yaptık. Arada 15 ilmeğimiz oluştu. Şöyle göstereyim. Artık parmağımızı genişletmeyeceğiz. Şimdi parmağımızı öreceğiz sadece. Burayı örüp bitireceğiz. Şöyle göstereyim. Burada 20 ilmeğimiz var. Bu tarafta da 20 ilmeğimiz var. Arada 15 ilmek. Biz şimdilik sadece bu 15 ilmeği yapıyoruz. Örgümüzün düz tarafından, ön yüzünden 15 ilmeğimizi örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Buradan geri dönüyorum. Sadece bu 15 ilmeğimizi örüyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tekrar döndüm. Dediğim gibi 15 ilmeğimizi 3. defadır dönüyorum. Sadece parmağımızı ilerletiyoruz arkadaşlar. Döndük. 4. sıraya. Şimdi tekrar döndüm. 5. sırayı tamamlıyorum. Şimdi 5. sıramızda 5. sırayı tamamlamıyoruz arkadaşlar. 4 sıramızı yaptık. 5. sıramızda artık lastik koyuyoruz. Tekli lastik. 5 sırada lastiğimizi tamamlayalım. Parmağımızı kapatacağız ondan sonra. Tekli lastiğimizi 5 sıra yapıp parmağımızı bitireceğiz. Bu birinci sıramız. Döndüm ikinci sıraya. Bu şekilde 5 sırada tekli lastiğimizi yapalım. Şimdi 4 sırada tekli lastiğimizi yaptık. Artık örgümüzü kapatıyoruz.
Birer ilmek birer ilmek örüp kesme işlemimizi tamamlayalım. Böylece parmak bölümü tamamlanmış oldu. Bu uzunluğu siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Çocuğun parmağına göre veya kendi parmağınıza göre yapıp tamamlayabilirsiniz. Evet, şöyle bir tane daha çekelim ve ipimizi buradan kesebiliriz artık. Şöyle ipimi kestim. Biraz uzun bıraktım. Bununla da bu parmağı dikeceğiz birazdan. Şimdi artık örgümüzün ön yüzündeyiz ya, şuraya ipimizi bağlayıp şu bölümü tamamlayacağız. Hemen oradan da ön yüzden, çünkü böyle gelmiştik. Onun için şuraya ipimizi bağlayıp buradan örgümüzü örmeye devam edelim. Şöyle. Bu tarafta da 20 ilmeğimiz var. Şimdi artık burası bu şekilde kapanacak. Bakın şurası parmak bölümü. Burası bu şekilde kapanacak. Şöyle alalım tersten. Burada boydan boya 40 ilmeğimiz olmuş oldu arkadaşlar. Bir ilmeğimizden parmağımızı çıkardık çünkü. Şöyle gidelim. Bakın geldik. Örgümüzü devam ettiriyoruz. Burası birleşmiş oldu. Şöyle hemen başa gelelim hızlı bir şekilde.
Evet, şöyle göstereyim. Bakın burası birleşti. Burayı da dikeceğiz zaten. Diktikten sonra şu kısmı yapacağız. Şimdi arkadaşlar şu uzunluk 10 sıra oldu. Şurası yani şu kısım. Şimdi buradaki tekli lastiğimizi öreceğiz tekrardan. Bu arada ben parmağımızı diktim içten. Şöyle göstereyim. Bakın. Düzgünce zaten üstünde ip bırakmıştık. Parmağımız da oluştu. Şimdi 10 sıradan sonra dediğim gibi tekli lastiğimize başlıyoruz. Bir ters bir düz. Yani parmak ucundaki gibi 4 sıra lastiğimizi yapıp 5. sıramızda lastiğimizi keseceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu da tamamlayalım. Ondan sonra zaten örgümüz bitmiş olacak. Şimdi 4 sıralık lastiğimiz de tamamlandı. 5. sıramızda hem örüp hem de örgümüzü kapatacağız. Hem örüyorum. Bir önceki ördüğümü diğerinin üzerinden atlatarak kapatıyorum. Lastik kesiminde arkadaşlar düz örgüyü düz olarak örüp kesiyorum. Ters olan örgüyü önden ters olarak kesiyorum. Bu şekilde. Mesela bakın düze sıra geldi. Arkadan ördüm. Bir öncekini bunun üzerinden atlatıyorum. Önden yine ters ördüm ve üzerinden atlatıyorum. Böylece bir sıra daha hem örmüş hem de kesmiş oluyoruz. Şimdi lastiğimizi keselim. Ondan sonra da eldivenimizi dikmeye başlayabiliriz. Bu şekilde. Kesmenin sonuna geldik. Bir tane daha çekiyorum. Şöyle biraz ipi uzun keselim. Bununla da dikeriz. Şu şekilde göstereyim. Bakın örgümüz. Şöyle kapatınca gördüğünüz gibi parmaksız eldivenimiz tamamlanmış oluyor. Şimdi içten örgümüzü de dikelim ve tamamlayalım. Bakın arkadaşlar tersten dikişini de tamamladım. Şurası parmak yeri. Zaten parmağı da tersten daha önce dikmiştim şöyle. Böylece eldivenimiz tamamlandı. Daha büyük yapmak isterseniz sayılarını daha fazla başlarsınız ve şu uzunlukları, şu uzunluğu daha fazla yaparak, elinize göre yaparak güzelce istediğiniz boyutta parmaksız eldiven elde edebilirsiniz. Şöyle göstereyim size eldivenlerimizi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.